Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci KP görevimizi yapıyoruz. Hector'dan görev aldım. Eğitmen Jenia. Oraya direkt ışınlıyor zaten. Şimdi bunda kılıç basacağız. Videodan önce ben biraz farm yaptım. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Siz de bu görevi yapmadan önce şu şans iksirlerini kullanarak kayıp adada farm yapın. Direkt neydi onun ismi? Labirente ışınlanın zindan teleportçusundan. Oradaki dev yetileri kesin. Her neyse. Buradan bir adet kılıç alalım. Şundan bir 20 tane alalım. Şundan da bir 10 tane alalım. Ve Bismillah deyip başlayalım. Kamera arkasındayız şu an. <laughs> Baya bir muhabbet döndü. Kayıt almayı unuttum ya. Hop buradan aleykümselam. Hemabunshin'e, Perseus'a, Show'a, Witwitch'e, Zooloji'ye selamlar buradan. John Cena'ya da selamlar. Zadercan'a da selamlar. Jasmine'e de selamlar. Hepinize selamlar dostlar. <laughs> Neyse. Konumuza dönelim. Şimdi bunu aldık böyle. Nerede bu? Bas abi. 10, 11. Tüh. Tekte 20 yapacaktık ya. Of. Hop, kırıldı. Sıkıntı yok. Devam ki. Bir daha bas. Ver bana oradan bir 10 tane daha. 17. Yapma be. Hadi oğlum. Dur şöyle yapalım da chat'i görün.
Oğlum şimdi iyi hoş muhabbet ettik de bunlar şimdi benim kanalı görüp bana söver. Aman abim nasıl video çekiyorsun diye. Vallahi bu kadar ya. Bilgisayarım keşke daha fazlasına el verse. Ama yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda daha iyisi olacak inşallah. Hop, bir KP daha geldi. Bu videodan da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.